Özcan herkese merhaba arkadaşlar, bugün Euro Truck Simulator Multiplayer yeni güncellemesinde Scout diye bir marka araba, yani Skoda Superb modeli, modu yani mod olarak orijinal araç olarak geldi arkadaşlar. Dersiniz ekstra D yazıyor bak. Yani Super B, Skoda Superb. Onun lisansını almamışlar herhalde arkadaşlar. Lisansını alacaklarına eminim yani, bir dakika önce. Yani bir dakika önce diyorum. Bu bir E T S güncelleme, E T S Multiplayer güncelleme videosu gibi bir şey olacak. Nereden aldığınızı sorarsınız arkadaşlar. Şirket yönetimi yok, araç yönetimi değil. Galerilere geliyorsunuz. Tüm galerilerde çıkıyormuş arkadaşlar. Mesela bu neymiş? Ben bunu şeyden almıştım, Renault'dan. Iveco mesela. Iveco'da Iveco'da da var. Çevrim saati alıyorsunuz. Direkt bu çıkıyor zaten. Fiyatı da elli bin. Dilerseniz bir yapılandırmadan bakalım. Zaten kendi şeyi. Bu da öyle. İki çeşit motor var. Biri bir sekiz T C I, biri iki sıfır T D I motor var. Şanzıman manuel altı vites. İçi de içi İngiltere, Avrupa. İki çeşit var. Bir maun kaplama, bir de düz. Ben düz seçtim. Yani. Beyaz renkler var. Evet arkadaşlar, polis modu da var. Yani polis sadece e, ne diyeyim, yöneticiler kullanacakmış arkadaşlar. Yani polis olarak yöneticiler. Biz pilot olarak, yani şey olarak, ehliyet sürücü kursları oluyor ya. Aa yok, pilot şey bu. Yardımcı bir şey. Tırları ne bileyim işte ondan. Buradan böyle şeyler koyabiliyorsunuz. Ç- kendiniz tek kullanıyorsunuz arkadaşlar. Çakar kullanmayınız kesinlikle. Yoksa direkt banlıyorlarmış. Jantları değiştiremiyorsunuz zaten. İçten aksesuar falan koyamıyorum ama aracın bütün göstergeleri çalışıyor arkadaşlar. Derseniz bu kadar, yani istediğiniz renk yapabilirsiniz. Yalnızca po- polis ol- olmamanız gerekiyor. Yoksa yani sunucudan atıyorlar. Mesela polis şeyi takabiliyorsunuz. Ama siz takamayacaksınız tabii. Yöneticiler takacak. Admin. Admin olmadan anca böyle böyle gezebilirsiniz.
Evet derseniz ayrılalım. Ayrıl ayrıl. Benim aracımı seçtim ben. Yüklensin. Ayrıl diyelim. Evet. Hadi ayrı yapmış. Evet. Her galeride çıkıyor arkadaşlar. Direkt zaten birinci olarak görünüyor. Biz şimdi başka yere gidelim. Şirket yönetimi. Yani şimdi Rotterdam'da çok karışıklık olur. Lag, yani lag giriyor arkadaşlar. Hmm, nereye gönderelim? Gönder diyelim. Şeye gönderelim. Buraya. Tamam. Çıkalım şimdi. Ah. Sıdıka'yı alalım. Arkadaşlar bizim ilk araba Skoda'ydı. Skoda yüz yirmi idi. Be. Niye hala müzik var? Evet arkadaşlar, daha sakin bir yere geldim. Burada aracımızı tanıtmaya başlayalım. Çok hızlı gidiyormuş arkadaşlar. Araba sesi güzel ya, süper. Arkadaşlar aracın şeylerini çözmemiz bayağı zaman alacak. Admin gelmeden bilmiyorum. Arkadaşlar böyle geziyorsunuz işte. Tabii sinyal verin. Ne kadar sessiz ya, değil mi arkadaşlar? Kamyondan sonra. Arkadaşlar şöyle şey yapalım. Dışarıdan gidelim.
Arkadaşlar bu mod olarak mı acaba? Yoksa yani E T S'nin orijinaline de gelecek mi? Ben merak ediyorum. Yani orijinal derken zaten orijinal. O, ona bir lafımız yok da. Bu arada bir yirmi üç güncellemesine geldi bu arkadaşlar. bir yirmi dört çıkarsa gene yeni gelecek kesin. Ya abicim niye alçak yapıyorsun? <laughs> İlk kez Skoda kullanıyorum arkadaşlar bu arada. <laughs> Skoda. Skoda'm şekil önünden çeki. Arkadaşlar iki yüz kilometre falan yapıyor diyor. Ben okumuştum. Hmm, bu bilgiler vardı. Kaynaklarım sağlam yani arkadaşlar. Yani Türkiye'nin en iyi E T S simülasyon sitesinden öğrendim. Biraz yalakalık gibi oldu ama. Of ya tak kırmızı ışık takar. Ama arkadaşlar adminler geziyor şeylerle. Polis araçlarında. E, adminler de bu bir nevi bu server'ın şeyleri değil mi arkadaşlar? Merhaba, selamünaleyküm. Bir selam verelim değil mi artık? Yeni aracımızda selam çakalım. Arkadaşlar böyle bir şey olursa var ya, E T S araba modu yapmak daha kolay olur. Mod yapımcıları için. Şöyle ana yola çıkmaya uğraşıyorum arkadaşlar. Haydi yazın. Ya tırdan sonra araba çok tuhaf geldi bana. Ani kalkıyor ya. Ya bunun hızına alışamayacağım. Ben bunun hızına alışamam. Böyle altmış dörtte gidiyor. Aslında bak arkadaşlar, düz yola geldik ya, basacağım şimdi ben. iki yüz yapalım mı arkadaşlar? E yani bu aracı test etmemiz lazım. Yalnız var ya, hasta kaldım arabaya. Skoda güzel araba yapmış. E taksi dediğin hızlı gider değil mi arkadaşlar? Skoda'da fıstık gibi araba yapmış. Adamlar da oyuna eklemiş işte.
Lan! Lan! Güzel. Vuracağız. Vay, iyi drift atıyor yalnız ha. What? Allah'tan devrilmiyor. E taksi olacak, drift atmıyor. Abicim ya, dizel ne yapacağım ben? Ama dizel daha iyi değil mi? Dizel Skoda. Ya şu aynaların bir tanesini alalım. Hatta ikisini de alalım ya, taksi. Yeee, yerde ya, çok tuhaf geliyor bana. Plakamız da şekil ama arkadaşlar. Buradan geçelim yavaş yavaş. Sessiz sakince. Hop yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yalnız tam bir taksi sesi arkadaşlar. Kendim böyle arabada yolculuk yapıyormuş gibi hissediyorum. Yana geçmek olsa var ya süper olur. Arkadaşlar şöyle bir gişelerden geçelim. Arkadaşlar dört milyon param var. Ya buna lisans almaları iyi olur yani. Ama S C S'nin yaptığı değil herhalde bu. Mod yapım yani mod ya multiplayer. Aslında birleştiler dediler değil mi? Belki alabilirler lisansını. Çünkü hiç hasar almıyor. Lisans alabilir yani. Şöyle Skoda yazması güzel olur yani. Ben severim. Wow. Son sürat gidiyor. Arkadaşlar bunlar öyle tam gaz gidemiyor ki. Hadi iki yüz yapalım. Hadi iki yüz. Oo. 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 Takla attı. Takla attı. Takla attı. Takla attı. Takla attı.
Takla attık. <laughs> Takla attık, takla attık. Ulan arabayı takla attıran tek insan benim ha. <laughs> Parende attık, parendeci olduk artık. Parendeci. Yani öbürünü diyemem. Reklam. Yani. Herkesin kelimesi var. Kelime haznesi var. Hazne. Benim hazne dolu ya. Nereye gideceğiz lan? Oo, admin var lan. Selamun aleyküm.
K C L, K C L.
Lan Rusmuş ya bu. Arabanın iç tasarımını güzel yapmışlar yani. Bakalım etrafımızdaki. Arkadaşlar adımı Prestijmen yaptım. Ya prestijli adamız yani. Yani düşük adam değiliz yani. Ama belli edelim diyoruz. Ben bu arabayı sabah kadar gezerim arkadaşlar. Ama arkadaşlar alışması o kadar zor ki. Yani kamyona göre çok hafif geliyor. E, hafif geldiği için de basıp gidiyor. Bak nasıl basıyor, bak bak bak. Bak terbiyesize bak. Bak nasıl basıyor terbiyesiz. Ulan virajı. Virajı üzerine geliyor. Bir kere daha takla atalım. Arkadaşlar bu hızlı hızlı gidince ceza veriyor mu? Adamlar yetmişle gidin diyor ya. Terbiyesiz. Sesi süper ya arkadaş. Keşke gündüz olsaydı ya. Hep gece denk geldi baksana.
Güzel gidiyorum arkadaşlar. Bu benim en iyi kullanmam yani. Oho. Daha arkadaşlar ilk kez sizinle oynuyorum bu arabayı. İlk kez sizinle beraber oynayayım dedim. O vuruyor ya. Ne diyor lan? Admin bir şey dedim. Admin abi ben bir şey yapmadım admin. Admin ben bir şey yapmadım. Uzunlar mı yaptım acaba ondan? Şöyle bir bakalım. Wow. on numara yalnız araba. Keşke jant gelseydi bu araca. Bak. Torun öldürüm ya. Hadi ya gündüz olanı satayım ya, yemin ederim. Hiç gündüz denk gelmedi arkadaşlar. Sizin şansınıza mı diyeyim? Şöyle bir... Aynı var. Taksi gibi. Sinyalimizi verelim değil mi? Yani gerçek gibi oynuyor. Arkadaşlar polis zaten ben polis istesem de yani istemem yani. Olabilsek de istemem. Yani çünkü polisleri admin kullanabiliyormuş. Bize de yani anca pilot kullanabilir. Yani ne pilot demek ne acaba? Yani tırlara gözlemcilik yapanlar olur ya. Yani mesela konvoylarda böyle olabilir arkadaşlar. Konvoy yapan arkadaşlar yani önden mesela taksi gider. Yollara bakar, yollar nasıl iyi mi? Yani pilot aracı gider önden diyelim. Taksi diyorum bu arada, otomobil gider. Biraz o bilgiyi yanlış vermeyelim. Arkadaşlar burada kapatacağım bakalım ne kadar basıyor. iki yüz on yedi. Virajı geniş alırsam bir şey olmaz.
Hadi. Hadi evladım. Hadi. Oo, iki yüz yetmiş yapıyor lan, bu ne? Ne yapıyorsun be? Tak attı. Ya ama terbiyesiz bir insanım ya. Gül gibi araba takla attı. Ya gene takla attı ya. Arkadaşlar ne yapalım? Bölümün adını ne koysam acaba? Takla atan araç. on numara olur ha. F yedi yapalım. Gidelim. Allah Allah. Arkadaşlar orada da bitirelim bölümü ya. Çok uzun oldu. Yani uzun olmasın, sıkılmayın. Yani sıkılmanın bir alemi yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araç on numara olmuş. Ve yani süper. Adı da Süper B ya. Süper bir araç. Süper B araç. Süper B yani. Skoda'm şekil önünden çekil. Hadi bir resim alsak ya. Oğlum resim alacağım da nerede alacağım? Burada otobüs durakları falan var. Şehrin içine gidersek daha aydınlık olabilir. Şehrin ışıkları. Bu şehirler hiç gelmiyor herhalde. Multiplayer'da. Aslında dur ya. Lan öküz gibi gitti. Yani arabayı ehliyeti daha yeni aldım ya. Ehliyeti daha yeni aldım, ne yapayım. Buraya almadan olmaz. Buraya alalım. <laughs> Her gezdiğim yeri alırım arkadaşlar.
Burayı yükselteceğim arkadaşlar şimdi. Yükseltince daha iyi olur. Ne? Şimdi arabayı görebiliriz. Farlarını kapatayım. Güzel bir foto alalım. Arkadaşlar gece çektiğim için özür dilerim. Anlatayım, gece çekiyorum, gece çıkıyor. Online şey mi yaptılar? Saatle neydi? Saatle sinkron mu yaptılar acaba? Doygunluk verdi. Renk. Evet. Şöyle bir alalım yani. Efekt. Bir tane yeter. Evet arkadaşlar, dilerseniz videoyu bitirelim burada. Bir sonraki E T S bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmak istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Mutlaka kanalıma abone olun arkadaşlar. Olmayan arkadaşlar diyorum. Olmayanlar abone olsun. Abone olanlar tanıdıklarına bildirirse sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.